Benimle oynar mısın benimle? Oynar mısın benimle? Umutla ve neşeyle benimle. Oynar mısın benimle?
Fatih oyun oynuyor.
Oyun, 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 oyun. Merhaba arkadaşlar. Yeniden Limbo oynamaya devam edeceğiz. Bir süre oyun oynamıyordum. Yani genelde işte yorgun oluyorum falan. Maalesef iş hayatı beni yoruyor. O yüzden pek oyun oynamıyordum. Vakit olmuyordu veya yorgunluktan falan filan, her neyse. Bugün güzel bir cumartesi akşamı, gündüz hiç koronavirüs yokmuş gibi dolaştık falan filan. Şimdi yeniden Limbo'ya dönmeye karar verdim. En son nerede kalmıştım hatırlamıyorum. Yani geçemediğim, biraz zorlandığım bir bölümdü. Onu hatırlıyorum. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. İzlemediyseniz bir önceki videoyu hemen izleyin. Böyle. Hah, hatırladım lanet bölüm ya. Şöyle. Şimdi bunu itekleyip bu suyun üstünde yüzüyor. Bunda hemfikiriz ama yani sabitte durmuyor. Yani bu tarafa geliyor. Demek ki bir akıntı var. Göl burası ama nasıl olduysa sürekli bana doğru dönüyor. Şimdi zıplayabiliyorum. Bir de action tuşu vardı. Ha. Şöyle çektim. Tamam, itekliyorum da zaten. Biraz daha gidersem Limbo boğuluyor. Bunu geçen bölümde sıkça denedim. Üstüne çıktığım vakit de denge kurmakta çok zorlanıyorum. Yani kaygan bir yüzey. Hatırladım ya, bu lanet bölüm yani geçemedim bunu uzunca bir zaman. Şimdi gidip cheating yapmak istemiyorum. Yani Limbo'nun şurası nasıl geçilir falan diye ezik gibi aramak istemiyorum ama gerçek yani şimdi üstüne çıkınca da zaten şey yapıyor. Yere batıyor. Yani nasıl gideceğim ki ben bununla? Yerdeyken bas. Şöyle tutuna tutuna gitse aslında Limbo güzel olacak. Limbo, çocuğun adı Limbo herhalde. Limbo dedim çocuğa. Limbo olsun bundan sonra. Yani şu an kontrol tuşu, action tuşu. Şimdi ben bununla mesela yine mi boğuldum? Yani boyumu geçmeyen yerde boğuldum. Helal olsun bana. Şöyle üstüne çıktığım zaman burada kontrol tuşunun hiçbir işi yok. Şu an basıyorum ama ha. Öldüm mü? Öldüm. Evet. Halbuki kontrole basıyordum da ölmemem gerekirdi. Yani kendimi suyun üstünde tutmam lazım.
Şöyle yavaş yavaş götün götün gitmeye çalışsam. Yani şu, evet kayıyorum, şey de yapamıyorum ki. Ya gittim işte yine. Evet, Limbo karanlık bir oyun arkadaşlar. <laughs> Evet, en çok bu sevinmişti. O yüzden bir daha bir söyleyip puan alırız belki diye söyleyeyim. Evet, şimdi burada kaldım suyun üstünde ama işte devamını nasıl getireceğim ki? Yani işte diğer tarafa kaymasam, yok kaymasam değil yani kaysam, kaymasam da bir şey yapamayacağım. Yani kontrole basılı tutup şöyle git abicim. Gitmiyor ki. Çok seri bir şekilde hareket mi yapmam gerekiyor acaba üstündeyken? Böyle zıplaya zıplaya onu ilerletmem mi gerekiyor acaba? Yani deneyeceğiz işte. Her şeyi deneyeceğiz. Adamlar yapmış oyunu. Kolay olsa eğlencesi olmazdı zaten. Mesela evet şu hareketi. Ah! Evet bak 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 bak. Hop hop hemen dön geri limbo. Oldu. <coughs> Öksürüyorum ama <coughs> konuştuğum için korona değilim yoksa. Sinekler uçuşuyor üstümde. Ya kayma kayma arkadaşım kayma. Tıp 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 tıp. Limboyum ben. Evet. Hadi bakalım git. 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 Sinekler yardım edin. Hoppa zıpladım. Şimdi kontrolle çekebiliyorum. Biraz daha çekeyim bakalım. Oha, bunu çekip ne yapsam ki? Buradan çekeyim bu sefer. Yani saçma ama evet çekemiyorum artık. Boğulacağım. Ha! Evet. Ah! Evet, tam istediğim hareketi yaptı ama arkasından ama üstünden tuttu. Şimdi burada bak basınca bu seviyede itiyor. Bak aşağıdan tutuyor bak. Ben onu istemiyorum. Limbo. Limbo çek oğlum. Geç oğlum diğer tarafına. Tut bakayım babacığım. Yok. Tut. Hayır. Tuttuğu yeri değiştirebilir miyim? Şöyle çeksem. Bak biraz yavaşladı şu an. Limbo. Limbo tut oğlum. Evet arkadaşlar 6 dakika oldu ve hiçbir ilerleme yok. Yani şu an pencereyi kapatabilirsiniz. Size hak veririm ve kızmam.
Ama bir yandan da biliyorum nasıl geçeceğini merak ediyorsunuz. Evet. Olmadı limboş. Çek babacım. Çek abi. Olmuyor ki. Ya öf. Şu hızlı hızlı ittirebilir miyim acaba? Gel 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 gel. Ya evet, ne yapacağım ki yani? Arkada başka bir şey var mıydı? Taşa geldik. Bir taş attım pencereye. Dıh, bu kalkar mı ya? Taş. Yok. Başka bir şey var mı burada? Yok abi, buradan aşağı inmek. Allah Allah ya, bunu çözmem lazım ya. İt babacım, it. Şu an sağ oka basılı tutarak itiyorum. Yani kontrol tuşunun bir aksiyonu yok. İt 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 git git. Gitmiyor zaten, yavaşlıyor. Ya ben gerçekten bunu anlamadım ya. Şöyle koşup koşup iki zıplamada aşabileceğimiz bir yer mi? Yani bunu öyle bir yere koymalıyım ki götürebildiğim kadar örneğin. Ama hemen de geri dönüyor namussuz. Şöyle git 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 git. Hop. Hah. Evet baba. Evet. Evet evet evet. Bak yine boğuldu. Tam yapacak gibi ama ha, kontrol tuşuna hiç basmadım tabii bunu yaparken. Şöyle. Heh. Üf, Limbo. Sikeceğim belanı ha. Ne yapıyorsun baba?
Kayarsın tabii, onun üstünde zıplanır mı hiç? Ya valla Google'latıyorum ya. Kusura bakmayın ama ezik oldum birazcık. How to pass the box. Ha? Evet, evet, evet. Çok iyi. Ama batıyor ama bu. Kaldık. Kaldık burada. Hadi. Ya yapma ya. <laughs> Yapıdam. Yapıdam diye bağırır. Yapıda aklım az kalsın. Yemin ederim. Evet abi. 100. Şimdi bu tarafa gidersem kutu sürtünme. Böyle gidersem kutu böyle yapmam lazım. Evet. Hadi kutu. Burada kontrol tuşuna basıyorum. Şu an hiçbir işi yok. Tam burada zıplasam. Evet. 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 Burada kalırız yani sabaha kadar. Bunun varacağı yok. Ya abi hemen boğuluyorsun ki sen de. Nefesini tutma var mı acaba bunda? Ya kutu acaba trap mi? Şöyle direkt gidip Evet. Trap değilmiş. Trap zencilerin işi. Allah belanı versin. Ben şu an Google'latıyorum. Bakalım nasıl geçiliyormuş. Zaman. Şimdi gidip cheating yapmak istemiyorum. Yani limbonun şurası nasıl geçilir falan diye ezik gibi aramak istemiyorum ama limbo ne yazacağız? Kutu bölümü. Evet. Tek ben değilmişim. Limbo box on water. Box on water tutorial walkthrough yapmamız gerekiyormuş. O tam çözüm videosu da var. Ama neyse bunu açmayayım. Evet, şöyle sesi de verelim hatta.
Admit it, who else got stuck at this point on the game Limbo, where you have this box next to the water? I sure did. I'm going to admit it, I got stuck here for ages and it really got on my nerves.
Evet.
So what I thought I'd do is make a quick video explaining how to do it, because if like me you're thinking you push the box onto the water and jump across, well wait, it's a trick. What you really need to do is pull the box backwards until you get to this tree branch that has the bit of rope hanging down.
Ha siktir. Ha siktir oradan ya.
Once you've got onto the rope, all you need to do is swing across and jump on this little branch.
Arkadaşlar kutu aman Allah'ım.
Then the rest is pretty damn easy. Just keep jumping up the branches until you reach the top of the tree.
Gerçekten pretty damn easy
Simply push the top part of the tree over and then make your way back down.
part.
Aman Allah'ım, böyle bir şey olamaz.
But just before we do go back down, whilst we're up here monkeying around in the trees, you can also find a hidden egg and earn yourself a little achievement. It's called Altitude is Attitude on the Xbox. I'm not too sure if that's the same on the PS4. I'm sure one of you amazing viewers can confirm that.
Teşekkür ederim gerçekten.
Need that box anymore. And there we go, people.
I don't need that box anymore.
It's as simple as that. We're on the other side safely. Please don't forget to make that thumbs up button go blue if you have enjoyed the video or if it's helped you out if you...
Thumbs up. Bir daha dinleyelim. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
And there we go, people. It's as simple as that. We're on the other side safely. Please don't forget to make that thumbs up button go blue if you have enjoyed the video or if it's helped you out if you were stuck here like I was.
Thumbs up button. Ben bir thumbs up yapayım.
I'll be back real soon with more glitches, Easter eggs.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Bakın. Evet, tam şurada, hatta tesadüfen orada durmuşum. Şu tepemdeki şeye tırmanacağız. Bu lanet kutuyu çekiyoruz. Limbo limbo şişeler. Evet. İşte. Kodumun kutusunun olayı buymuş. Kardeşler. Evet, bunu daha önce yap. Lan. Ay acıdı. Uçtan mı sallanıyorduk şöyle. Bir daha. Bir daha yapalım. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Olmadı. Nasıl yapıyorduk? Yani şimdi biraz daha çıkalım o zaman. Evet. Yaşar geliyor. Yaşar. İşini yapacak. Mükemmel bir atlayış. Şu şekilde. Hop. Şu şekilde. Buradan buraya. Devam ediyoruz buraya. Ve şuradaki kırmış ağaç, kırmış değil kurumuş ve kırılmış. İkisinin birleşimi kırmış. Ve şurada videoda gördüm. Ha, pardon. Görmüştüm. Gördüğümü sanıyorum. Şurada bir tane şey var. <clears throat> Gizli bir bölge. Heh. Şöyle. Ya sikeyim seni. Öldü galiba Limbo. Evet, neyse bir daha yaparız. Sorun yok. Gizli bir yumurta varmış da onu da alayım gelmişken. Artık video editleme programım var. Eskiden bütün kaydı çekip bodoslama atıyordum. Haliyle tabii çok uzun video oluyordu. İşte seslerde problem olabiliyordu ve geçemediğim bölümlerde böyle boş boş izliyorduk tabii ki. Şimdi video editleme programı olduğu için şey yapacağım, bu uğraştığım gereksiz yerleri Sileceğim. Keseceğim daha doğrusu. Oraları izlemek zorunda kalmayacaksınız. Kırmış. Kırmış ağaç. Tut babam. Evet, biraz tırmanalım. Şimdi biraz sallanacağız. Evet. Yine bir achievement unlocked. Altitude is attitude. Ne demek? Altitude is attitude. Yükseklik davranış. Neyse. Çok da çevirmeye gerek yok. Düşmeden şöyle tıpış tıpış gidelim bakalım. Lanet kutu, istemiyorum seni artık. İt baboş, it baboş. Döttürüt. Evet. Döttürüt. Yaşasın. Devam ediyoruz yolumuza. Limbo karanlık bir oyun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben burada olsam mesela biraz korkardım şimdi. Arkada bir ışık var. Aha, tepede bir şey var, gördünüz mü? İşte bu. Demek ki yine yukarılarda işimiz olabilir. Aa! Ama sikeyim. Mutlu. Bu hareket ediyor arkadaşlar. Ah siktir. Arkadaşlar ne yapacağız? Gerçekten şu an bilmiyorum. Evet, bu düşmek üzere. He. Anladım. Bu yaratık bir iki defa yere vursun ki ağaç sallansın. Tabii ben burada gebereceğim. Ondan kimsenin haberi yok. Evet, sesi duydunuz. Şimdi yaktım seni. Allah be! Kontrol tuşuna basmayı unuttum arkadaşlar. Sakın siz böyle bir şey yapmayın. Limbo parçalı. Aa, iyi. Evet, tuşa basıyoruz. Şimdi seni haşlayacağım örümcek bozuntusu. Spidey. Gel bakalım, gel bakalım küçük canavar. Gel bakalım. Sapla hadi. Ama sen tam şuraya sokuyorsun değil mi? Gel. Gel, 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 gel. Vur, vur. Bak buradayım. Vur, vur. Lanet ol. Arkadaşlar deliği tutturmak çok önemli. Gel baboş. Gel baboş. Evet, evet, evet. Kaldır hadi. Kaldır. Kaldır çünkü hadi. Evet, evet. Sok buraya.
Evet arkadaşlar. <laughs> Lan bir işi beceremedik ya. Ya ben bayağıdır oynamıyorum. Bir de oynadığımda da hep aynı oyunları oynuyorum. Herhalde bu beni biraz paslandırmış. Yani gerçekten bir yeteneksizlik var. Ya böyle sikerler. Oo, kaç tane bacağı var? Onunla mı uğraşacağız baba? Vur. Vur kankim. Vur işine. Vur. Gel gel gel. Gel. Gel lan. Sikerler. Kamil. Kan alırlar. Kan. Arkadaşlar tabii ki hayvanları seviyoruz. Şimdi böyle hoşuma gidiyormuş gibi oluyor. Canının acıması. Ama vur. Evet. <laughs> Kaçarsın işte böyle. Ama yukarı tırmandı arkadaşlar. Oh. Şimdi bu benim tepeme çökmesin. Gidiyoruz ama bok da çıkabilir. Evet. Ne yapmalıyım? Cux. Evet, bir şey yokmuş. Evet, şimdi bir tane Allah. Artık gördüğüm her şeyi örümcek bacağı sanıyorum. Yani korku oluştu. Araknofobia. Oh. Evet, yukarıda örümcek. Allah. Arkadaşlar kötü bir yere bastım gibi hissettim. O yüzden kaçtım. Evet, duyuyorsunuz bir ses var. Bence bizi sikecekler. Ya şu bilgisayarın kamerasını eklemeyi öğrenemedim. Belki ona başka bir o editleme programı çekiyor aslında. Şu örümcek bacağını ilk vurduğumda ciddi anlamda korktum yani. Evet, Limbo sıkıştı. Evet. Şu an arkadaşlar Limbo'nun affedersiniz sikiş şahit falan. Evet. Pompa var arkadaşlar. Ben bırakıyorum artık. Oha. Oha, sardı, paketledi bizi. Ana, mumya yaptı. Astı oraya bir de bir güzel. He, şimdi bir dahaki geçişimizde bunu görürsek ki göreceğiz gibi, güzel olmuş baya. Evet. Yeniden başlamasını bekliyorum ama şu an hareket edebiliyorum. Paluk. Tık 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 tık.
<laughs> Çok iyi ya. Ne yapacağız? Bir şey olmuyor ki burada. Sabaha kadar sallan dur. Kurtçuk gibi. De boğazıma şey çaktı. Bacağını soktu ağzıma. Yani ben nasıl hala hareket ediyorum ki? Ve daha da önemlisi, nasıl çıkacağım buradan? Çıkarın beni bu cehennemden. Uy. <laughs> Worms'e döndü arkadaşlar. Zıp. Ha, şimdi buradan geçebileceğim çünkü artık arkadaşlar. Bakın bu her işte bir hayır vardırın Limbo Edition'ı. Ne oldu? Ay dedik, mıh dedik, bizi öldürdü sandık ama bu sayede kozam ne denir buna? Koza, evet. Örümcek ağım sayesinde az önce yapıştığım yerden yapışmadan geçebildim. Her işte bir hayır var ama tabii bundan da bir kurtulmak lazım. Bunu ne çözer? Tiner falan olsa iyi ama evet, bir ses duyuyorum şu an. Evet, bu gelen örümcek galiba. Biraz oyunun sesini açayım da oyun seslerini daha iyi duyabilin. Ben kendi sesimi yükselterek şey yapacağım onu. Limbo karanlık bir oyun. Jux. Zıplamaya çalıştım yani, bakmayın öyle. Yani evet, oyunu demek ki cidden böyle aşabiliyoruz. Ben bir oradan zıplamam mı gerekiyordu acaba dedim. Ya abi! Bunu bir sirkeli suya yatırmak lazım. Evet, oyunun burasını cidden böyle geçiyoruz galiba. Ya da o yapıştığım yerden zıplamayı deneyebilirdim ama nereden bileceğim tabii. Gerçi biraz yapışkanlıydı diyor. Aa, kafama düşer bu. Evet, açılıyorum. Evet, ben kozamı çatlatır sanmıştım ama pekmezimiz aktı. Şuradan bir yuvarlanalım bakalım. Çık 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 çık. Hoppa. Kaç baboş, kaç baboş. Kaç baboş. Kaç baboş. Tı tı tı.
Daraldım, biri açsın şunu ya. Ne oldu ki? Ha. Evet, orada yerde dikenler olduğu için zıplaya zıplaya gideceğiz galiba arkadaşlar. Evet. Olduğum yerde zıplasam. Örümcek! Örümcek baboş geliyor. Geliyor. Evet, burada gerilim yapmışlar biraz. Gerildik mi? Gerildik. Çok yaklaştı. Şimdi saplayacak. Gelme. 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 Bir an önce zıplamalıyım artık.
Fatih oyun oynuyor.
Oyun, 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 oyun.